Buradan giriş yapılıyor. Fotoğrafını çektiler orada
Yok, fotoğrafını çektim.
Tamam.
Sağdan soldan biraz görüntü aldım.
Şey.
Ne haber kardeşim? Kardeşim geçmiş olsun. Ne oldu? İşte hep birlikte. Başka türlü çiftçi bu işi yapamaz yani.
Yapamıyorum. Evet. Ben çiftçi bir aileden geliyorum zaten.
Ne güzel.
Bu işi yapmayı böyle bir alan
Evet.
Bu ürünlerimiz burada e, meyve hali.
Evet.
Yani en sözleşmeli tarımda kırmızı meyvelere başlıyoruz.
Evet.
Orman meyvelerini destekliyorlar.
Çok iyi. Tamam.
Nohut içinde yeşil nohutu dünyada ilk defa deneyeceğim.
Evet.
Eğer olursa patentini alacağız BATAŞ olarak biz bunu.
Tamam.
Dünyadaki tüm patenti BATAŞ'a ait olacak.
Ee, yani çiftçiden alıyoruz. Hem onun kazancı artıyor hem de bunu dünyanın en zor pazarı dediği pazarlara satabiliyoruz. Bu bir örnektir. Bu bütün Türkiye'ye de örnek olacaktır. Biz diğer bütün ürünlerimizde, şimdi sırada kırmızı meyveler var. Ardından bizim özel bir nohutumuz var, o var. Ee, bunun yanında coğrafi işaretli olan ürünlerimizin tamamıyla ilgili de böyle bir çalışmayı inşallah ekip arkadaşlarımla hayata geçireceğiz. Ee, bu memleketin bir evladı olarak toprakta üretenin kazanmasının gerektiğine sonuna kadar inanıyorum. Üretiyorlar ama bu sıkıntılardan dolayı hem zararına hem de satış konusunda sıkıntıları oluyor ve çiftçimiz maalesef toprağını terk ediyor. Yani baktığınız zaman Türkiye'nin her yerinde, Balıkesir'de de öyle, artık çiftçilik terk ediliyor, hayvancılık terk ediliyor. E, o bölgelerde hep yaşlı nüfuslar kalmış, yeni nesiller bu işe maalesef sıcak bakmıyor. Biz de dedik ki bir e, tarıma destek programı açıklayalım dedik. Ve bunun üzerinde işte işin uzmanları, işte mühendis arkadaşlarımız, e, bizim e, kendi belediyemizdeki personellerimiz ve şirketlerimizde bir planlama e, ve kalkınma şirketimizin önderliğinde çalışmayı başlattık ve dedik ki öncelik olarak e, Türkiye'de bamya üretiminde ikinci sırada olan Balıkesir'imizde dedi ki biz bunu balık bamyadan başlayalım. Yani aslına bakarsanız en zor ürünlerden bir tanesi. Yani Balıkesir'de yedi bin üç yüz otuz sekiz dekarlık bir alanda bamya yetişiyor. Bunun üç bin sekiz yüz dekarlık kısmı, yani yüzde elli ikisi Gömeç'te. Gömeç'te bamya üretiminde Balıkesir'imizin birinci sırasında. İşte bu kapsamda geldik, araştırdık. Çiftçimiz şu ürünü, efendim bamyamızı, ki bu bamya özü güzel bir bamyadır, çok güzeldir Sultaniye bamyası. Şimdi bunun coğrafi işareti için de başvuruda bulunduk. yetmiş liraya satamıyor.
Çalıştık, pazarı araştırdık, sistemleri ortaya koyduk ve biz dedik ki bunu doksan liraya peşin para alıyoruz. Böyle olunca o çiftçimizin yüzü güldü ve biz bunların hepsini efendim topladık. Toplayınca satın aldık. Satın alınca da dedik ki o zaman da bakın yetmiş liraya satamadınız, doksan liraya aldık. Şimdi biz bunu Amerika'ya, İngiltere'ye satacağız dedik. Tabii bu baktığınız zaman kolay bir iş değil. Ama şu anda buradan özellikle söylemek istiyorum. Bu ürün şu anda e, Amerika'da ve İngiltere'de ve Avrupa'da satış noktalarına ulaşıyor. Yani biz üreticiden aldığımız ürünün tamamını satmış durumdayız. Bir sonraki süreçte de yine bunun üretimi için e, anlaşmalarımızı yapacağız. Kırmızı meyvelerle ilgili satın alma garantilerini hayata koyuyoruz. Seçimde de söylemiştim, e, satın alma garantisi vereceğiz. Ama şöyle, planladığımız ürünleri, çünkü planlanmayan hiçbir şeyin sonunda kar olmuyor. Hep zarar oluyor, ziyan oluyor. Planlıyoruz, planlayınca hem çiftçimiz kazanıyor, hem e, oradaki annelerimiz, babalarımız kazanıyor. Ve biz bu şekilde de e, yola çıktık. Güzel de gidiyor. Önümüzdeki planımızı da yaptık. Şimdi bu bizim birinci ürünümüz. Ardından diğer ürünlerimiz de sıraya gelecek. Mesela özel bir nohutumuz var. Onun da satın almasını garanti edip e, bir şekilde e, üreticilerle paylaşacağız. Sözleşmeli tarımı başlatıyoruz. Bu konuyla ilgili şirketlerimize, üreticilerimize talimatlarımızı verdik. Yani ürünü katma değeri yüksek hale getirip Balıkesir'de bu işin merkezi haline getirip Türkiye'ye örnek bir projeyi Balıkesir'den hayata geçirip başlattık. Tamam, süper.
Onu organize edeceğiz.
Eyvallah, süper. Ha bak bu da şey değil mi?
Bunlar normal e, şeftali, taze ağaç.
Bir tane de alabilir miyim?
Ee, onun dışında bu tabii ki de e, daha büyüyerek devam etmesi gereken bir süreç. Çünkü bizim ülke olarak katma değerli ürün üretememek gibi bir e, sıkıntımız var. Yani bugün Türkiye'de ihracat kilogram başına bir buçuk dolarlar. Bizim bu proseste yaptığımız ürünleri çok daha e, kırk elli dolarlar kilogram fiyatları e, gibi satılıyor. Dolayısıyla e, hem ülkenin ihtiyaç duyduğu o e, katma değerli ürün üretim kısmını e, tamamlıyor. Hem de tarımsal üretime olan bağlılığıyla e, dikkat çekici bir şekilde üretimi de destekliyor. E, bundan sonraki niyetimiz hem bölgedeki çiftçinin kalkınması için bunu artarak devam ettirmek, hem ürün çeşitliliğini arttırmak, e, hem de bölge çiftçisinin ciddi anlamda e, istihdamına hem de <clears throat> bu ürünlerle ilgili kazancını arttırmakla ilgili çalışmalarımızı devam ettireceğiz.